Ben bir baliniyim. Uçsuz bucaksız okyanusta yaşarım. Evim olan okyanus çok büyüktür ve tuzlu suyla doludur. Ben çok ağırım. Ağırlığım karada yaşayan en büyük hayvan olan fillerden bile fazladır. Kril adı verilen küçücük deniz canlılarını yiyerek beslenirim. İhtiyacım olan suyu yediğim yiyeceklerden alırım. Okyanusun tuzlu suyunu içmem. Şarkı söylemekten hoşlanırım. Sesim okyanusun derinliklerinde çok uzaklara yayılır. Bazen suyun yüzeyine sıçrayıp oyunlar oynamayı severim. Nefes almak için su yüzeyine çıkarım. Başımın üzerindeki delikten havaya su püskürtürüm. Ailemle birlikte uzun yolculuklara çıkarım. Birlikte yüzmek çok güzeldir. Ben bir baliniyim ve bu benim hayatım. Okyanus benim mutlu yuvam.
Ben bir aslanım. Afrika savanalarında yaşarım. Kalın bir yeleğim var. Yeleğim beni hem daha büyük gösterir hem de korur. Ben bir sürüde yaşarım. Sürü benim ailemdir. Birçok aslan birlikte yaşarız. Benim görevim sürüyü korumaktır. Bölgemizi başka hayvanlara karşı savunurum. Kükremem çok gür çıkar. Sürümüzdeki dişi aslanlar avlanır. Onlar çok hızlı koşar ve sessizce hareket ederler. Biz etle besleniriz. Dişiler zebra ve antilop gibi hayvanları avlar. Bu bize enerji verir. Avımızı sürümüzle paylaşırız. Önce büyükler, sonra yavrular yer. Yavrular oyun oynamayı çok sever. Oyun oynayarak avlanmayı ve dövüşmeyi öğrenirler. Günün büyük bir bölümünde dinleniriz. Genellikle gölgede uyuruz. Bu, sıcak havada serin kalmamıza yardımcı olur. Suya ihtiyacımız vardır. Su içmek için nehir kenarlarına veya su birikintilerine gideriz. Ben bir aslanım. Ailemle yaşar, avlanır ve bölgemizi koruruz. Savanadaki hayat böyledir.
Ben bir pandayım. Siyah beyaz, yumuşacık tüylerim var. Çin'deki yüksek dağlarda, bambu ormanlarında yaşarım. Evim burası. Ben oldukça iriyim. Neredeyse 100 kilo ağırlığındayım. En sevdiğim yiyecek bambudur. Günümün çoğunu bambu yiyerek geçiririm. Susadığımda yakındaki bir dereden su içerim. Su serin ve tazedir. Tırmanmayı çok severim. Güçlü pençelerimle ağaçlara kolayca tırmanabilirim. Bazen oyun oynamak için yuvarlanırım. Bu çok eğlencelidir.
Annemle vakit geçirmekten hoşlanırım. O beni güvende hissettirir. Güneşli günlerde bir ağacın gölgesinde uyumayı severim. Yaprakların hışırtısı beni uyutur. Güneş battığında dinlenme zamanı gelir. Ben bir pandayım ve bu benim hayatım. Ben bir kediyim. Adım Tekir. İnsanlarla birlikte bir evde yaşarım. Bu ev hem sıcak hem de güvenlidir. Ben 5 kiloyum. Tüylerim yumuşak ve çizgilidir. Bıyıklarım sayesinde dar yerlerden geçip geçemeyeceğimi anlarım. Her gün özel kedi maması yerim. Mamam kuru ve çıtır çıtırdır. Bu mama dişlerimin temiz kalmasına yardımcı olur. Su içmeyi çok severim. Su kabım her zaman taze suyla doludur. Vücudumun suya ihtiyacı vardır. Günün büyük bir bölümünü uyuyarak geçiririm. En sevdiğim yer güneş alan pencere önüdür. Güneş beni ısıtır. Bazen evin bahçesine çıkarım. Çimlerin üzerinde yuvarlanmak ve toprağı koklamak hoşuma gider. Bahçedeki kuşları izlemeyi severim. Onlar dallarda zıplarken sessizce onları seyrederim. Bu benim için bir oyun gibidir. İnsanım benimle oynamayı sever. Bana renkli bir ip yumağı atar, ben de onu yakalamaya çalışırım. Bu beni çok eğlendirir. Başımı okşadıklarında mutlu olurum. O zaman boğazımdan gelen bir sesle mırıldanırım. Bu benim mutlu olduğumu gösterir. Geceleri ailem uyurken ben etrafı dinlerim. Evin içinde sessizce dolaşırım. Ben bu evin kedisiyim ve burada olmaktan memnunum. Merhaba, ben bir filim. Kocaman kulaklarım ve upuzun bir hortumum var. Ben Afrika'nın sıcak ve güneşli savanlarında yaşarım. Ailemle birlikte gezerim. Çok ama çok güçlüyüm. Büyüdüğümde bir araba kadar ağır olacağım. Bu tam 3000 kilogram demek. En sevdiğim yiyecekler, taze otlar, ağaç yaprakları ve lezzetli meyvelerdir. Onlara uzanmak için hortumumu kullanırım. Hortumum sadece yemek için değil. Onunla su da içerim. Önce suyu hortumuma çeker, sonra ağzıma püskürtürüm. Suyla oynamayı çok severim. Sıcak günlerde serinlemek için hortumumla sırtıma su püskürtürüm. Bu çok eğlenceli. Annemle oynamaya bayılırım. O beni hortumuyla okşar ve güvende olduğumu hissettirir. Çamurda yuvarlanmak da en sevdiğim şeylerden biri. Çamur, cildimi güneşten ve sinir bozucu sineklerden korur. Ailemle birlikte uzun yürüyüşler yaparız. Buna sürü denir. Birbirimize göz kulak oluruz. Güneş batarken ailemle birlikte dinlenirim. Ben bir filim ve hayatımı çok seviyorum.
Ben bir tavşanım. Uzun kulaklarım, seyren bir burnum ve yumuşacık bir kürküm var. Ailemle birlikte bir ormanın kenarındaki toprak bir yuvanın içinde yaşarım. Yuvamız sıcak ve güvenlidir. En sevdiğim yiyecekler, taze yonca, tatlı otlar ve çıtır havuçlardır. Bütün gün etrafta yiyecek ararım. Susadığımda yakındaki bir dereden su içerim. Bazen de sabahları yaprakların üzerindeki çiğ damlalarını yalarım. Uzun kulaklarım en sessiz sesleri bile duyar. Bir dal çıtırdadığında ya da bir kuş öttüğünde kulaklarımı dikerim. Burnumu sürekli oynatırım. Bu, lezzetli bitkileri ve yaklaşan tehlikeleri koklayarak bulmama yardımcı olur. Koşmayı ve zıplamayı severim. Güçlü arka bacaklarım sayesinde bir tarlada çok hızlı koşabilirim. Annemin yanına sokulmayı severim. O, tüylerimi yalayarak beni temizler ve güvende hissetmemi sağlar. Güneşli günlerde, yuvamızın dışında çimenlerin üzerinde uzanıp kestirmekten hoşlanırım. Güneş kürkümü ısıtır. Güneş batarken ailemle birlikte yuvamıza çekiliriz. Ben bir tavşanım ve bu benim hayatım.
Ben bir maymunum. Yemyeşil ağaçlarla dolu bir ormanda yaşarım. Burası benim evim. Uzun bir kuyruğum var. Kuyruğum, ağaç dallarında yürürken dengede kalmama yardımcı olur. Güçlü kollarım sayesinde daldan dala sallanarak hareket ederim. Bu benim için bir oyun gibidir. Ellerim ve ayaklarımla dalları sıkıca kavrarım. Bu sayede yükseklerde bile güvende olurum. En sevdiğim yiyecek meyvelerdir. Özellikle tatlı muzları yemeyi çok severim. Bazen taze yapraklar ve çiçekler de yerim. Orman bana ihtiyacım olan yiyecekleri sunar. Ailemle birlikte bir grup halinde yaşarım. Her zaman birbirimize yakın oluruz. Birbirimizin tüylerini temizleyerek vakit geçirmeyi severiz. Bu bizim birbirimize olan sevgimizi gösterir. Günümün çoğu oyun oynamakla geçer. Arkadaşlarımla ağaçların üzerinde kovalamaca oynarız. Ben bir maymunum. Ormandaki evimde tırmanır, beslenir ve ailemle birlikte mutlu yaşarım. Ben bir tilkiyim. Ormanlar, tarlalar ve bazen de şehirlerin yakınları benim evimdir. Yuvam toprağın altındadır. Ailemle birlikte burada güvende olurum. Çok ağır değilim, yaklaşık 10 kiloyum. Bu, büyük bir kedi kadardır. Tavşan, fare gibi küçük hayvanları yerim. Bazen de lezzetli meyveler bulurum. İhtiyacım olan suyu derelerden ve su birikintilerinden içerim.
Geceleri dolaşmayı severim. Gözlerim karanlıkta iyi görür ve kulaklarım en ufak sesleri bile duyar. Oynamayı çok severim. Özellikle yaprak yığınlarının içine atlamak çok eğlencelidir. Güneşli günlerde dinlenmekten hoşlanırım. Kürkümün üzerinde güneşin sıcaklığını hissederim. Ailemle vakit geçirmeyi severim. Babam bana avlanmayı öğretir. Ben bir tilkiyim ve bu benim hayatım. Her gün yeni bir macera demektir.
Ben bir kirpiyim. Ormanlarda, çayırlarda ve bazen de bahçelerde yaşarım. Yuvamı yaprakların ve dalların altına yaparım. Burası benim güvenli evimdir. Çok ağır değilim. Yaklaşık 1 kiloyum. Bu bir paket un kadardır. Böcekleri, solucanları ve salyangozları yerim. Bazen de lezzetli meyveler bulurum. İhtiyacım olan suyu su birikintilerinden ve çiğ damlalarından içerim. Geceleri dolaşmayı severim. Burnum en küçük kokuları bile alabilir. Vücudum dikenlerle kaplıdır. Korktuğumda bir top gibi yuvarlak olurum. Yaprakların arasında hışırtı sesleri çıkarmaktan hoşlanırım. Kışın uzun bir uykuya yatarım. Buna kış uykusu denir. Ben bir kirpiyim ve bu benim hayatım. Her gün yeni bir keşiftir.